أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو.
له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله ربنا الأعلى. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ey Rabbim! Bana hikmet ver ve beni salihler arasına dahil et.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün sizlere insanı insan yapan değerlerden, iyilikten bahsetmeye çalışacağım. Yaratılışın temel gayesi olarak insan bu dünyada iyi, hayırlı ve faydalı işler yapmak, doğru ve güzel davranışlar ortaya koymak için vardır. İnsan bu dünyaya inanmak ve iyi işler yapmak için gelen bir yolcudur. Yaşadığımız hayat ise iyilerden olma yolculuğudur. İnsanı yaratan, nimetlerle buluşturan, koruyan, bağışlayan ve rahmetiyle kuşatan Rabbimiz hangimizin daha iyi işler yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. O halde hayat bir iyilik sınavından ibarettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar, İyilik nedir diye. Kalbine danış. İyilik, kalbin ve nefsin mutmain olduğu, kötülük ise insanlar fetva verseler de vicdanı yaralayan ve kalbin tereddüt ettiği şeydir buyurmuştur. O halde iyilik gönle hoş gelen ve Allah rızası bilinciyle yapılan her meşru iştir. İyilik hayra anahtar, şerre kilittir. Kur'an-ı Kerim'de birçok kelimeyle ifadesini bulur iyilik. Bunlardan bazıları ihsan, hayır, bir, kerem, salah, lütuftur. Her biri karşılıksız vermenin, rızayı hedeflemenin, güzelliğe ermenin adıdır. Kimi zaman güzel ahlak, erdem ve fazilettir iyilik. Kimi zaman da hayır, hasenat, sadaka ve zekattır. İyilik bazen de bir tebessüm ve kucaklama, tatlı bir söz ve güler yüzdür. İyilik, iyi olma, iyilerle beraber iyiliği yayma çabasıdır. İman ve ibadetin en yüksek makamıdır. Peygamberimizin dilinde iyilik güzel ahlaktır ifadesiyle karşılığını bulmuş, yüce ahlak makamıdır iyilik.
Ve inneke le'alâ hulikin azîm. Şüphesiz sen yüce bir ahlaka sahipsin. Övgüsüne nail olan Efendimiz bu ahlakıyla Muhammedül Emin olmuş ve bu ahlakıyla ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Mümin iyilik ve güzellik için yaşar. Sevgili Peygamberimiz ifadesiyle mümin bir iyilik yaptığında sevinen, bir kötülük yaptığında ise üzülen kimsedir. Mümin hak katında muhsin yazılmak için yarışır. Nitekim Allah iyilik yapan kullarını muhsin olarak isimlendirir, onları sever, iyiliklerini zayi etmez. Mümin yaptığı iyilikleri unutur, ameline riya karıştırmaz. Lokman Hekim'e ait olduğu söylenen bir nasihatta şöyle denir: Allah'ı ve ölümü unutma, yaptığın iyiliği ve sana yapılan kötülüğü unut. Mümin başkaları görüp takdir veya teşekkür etsin. Onlar da benzerini kendisine yapsın diye değil, iç dinginliği, huzuru ve ulaştıracağı rıza makamı için tercih eder iyiliği. Fıtrattan gelen, selim kalp tarafından üretilen her şeydir iyilik. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güler yüzlülüğü ve yoldan geçenlere engel olacak zararlı şeylerin kaldırılmasını, kişinin el emeğiyle kazandığından kendisi ve ailesi için harcamasını, sadaka vermesini, sıkıntıya düşmüş birine yardım etmeyi, iyilik ve hayrı yaymak olarak tanımlamış. Bu açıdan dinimize göre iyilik, belli şartların oluşmasına gerek olmayan çok geniş bir kavramdır. Allahu Teala zengin fakir, küçük büyük her insana iyilik yapabilme kapasitesi ve imkanı vermiştir. Paramızı, emeğimizi, zamanımızı ortaya koyarak yapacağımız iyilikler olduğu gibi gülümseme, hal hatır sorma gibi masrafsız yapabileceğimiz iyilikler de vardır. Yunus Emre'nin dizelere döktüğü gibi bir garibe vardın ise, bir yudum su verdin ise yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Buna göre bir kişinin kendisine ve aile fertlerine karşı vazifelerini yapması bir iyiliktir. Komşusuna yardımcı olması, ona karşı kırıcı olmaması, geçimli olması da bir çeşit iyiliktir. Bir yetimin yedirilip giydirilmesi, barındırılması, güler yüz ve tatlı dille gönüllerinin alınması da bir iyiliktir.
İş arayana yol göstermek, doğru bildiğini başkalarına öğretmek, üzüntülü birini teselli etmek, hasta, yaşlı ve kimsesizleri ziyaret etmek, hasta, yaşlı ve engellilere toplu taşıma araçlarında yer vermek, yol göstermek, bir yolcuya gideceği yeri, bir misafire aradığı adresi göstermek, ana caddelerde yaşlıların karşıdan karşıya geçip onlara yardımcı olmak, sokakta, mahallede, çarşı pazarda insanlara zarar verecek şeyleri ortadan kaldırmak, çöpleri ortada bırakmamak, çevreyi temiz tutmak hep birer iyiliktir. İnsanların, hayvanların yararlanması için ağaç dikmek, su çıkartıp çeşme yapmak, hayvanlar için korunma ve bakım evleri yapmak bir iyiliktir. Bu ve benzeri birçok iyiliklerin ibadet maksadıyla daha fazla yapıldığı, iyiliklerin çoğaldığı 11 ayın sultanı Ramazan ayı da bizlere yeni bir can, yeni bir ruh üflemek için geldi. Adeta bütün yeryüzünü bir mabede dönüştüren, iradelerimizi eğiten bir mektep, bir okul oldu. Bu manevi mektepte iyilik, kerem, âlicenaplık vardır. Bu mektepte diğergamlık vardır. Bu mektepte bilhassa deprem felaketi sebebiyle içinden geçtiğimiz şu zor günlerde, zor zamanlarda insanlara yardım eli uzatma, dertlerine merhem olma, yaralarını sarma, kardeşlerimizin huzur ve mutluluğu, birlik ve dirliğimiz için elimizdeki nimetleri paylaşma ve mesafeleri hiçe sayarak gönül köprüleri kurma vardır. Bu iyilik mektebi içinde hem hal olma, kurbet vardır. Orucun manevi hazzı ile iyilikseverlik ve hayırseverlik duygularının kabardığı, müminlerin hayırda ve iyilikte yarıştığı, tevbe ile hakka yönelme şuurunun geliştiği af ve mağfiret ayı Ramazan'da Müslümanın üç temel niteliği iman, İslam ve ihsan içerisinde bir ve beraber olma bilinci yoğrularak akit haline gelmektir.
Yeryüzünde adalet ve merhametin teminatı, mazlum ve mağdurların hamisi olmuş bir medeniyetin mensupları olarak milyonlarca insana yardım elini ulaştıran milletimiz, Kahramanmaraş merkezli depremin de yaralarını sarmak, enkazı kaldırmak, sosyal ve toplumsal hasarı onarmak için devlet ve millet el ele vermiş muazzam bir dayanışma ve yardımlaşma örneği sergilemiştir. Erdemli, faziletli, huzurlu bir hayat mefkuresi için iyilik yeryüzünde egemen oluncaya kadar çalışmaya devam etmek, güzelliklerle gönülleri fethetmek, bir ve beraberlik içinde yaraları sarmak, bu ağır yıkımın ağır hasarını el ele gidermek, Ramazan'ın maneviyatından tüm müminler olarak istifade etmek ve nihayetinde mağfirete ermek niyazıyla Ramazan'ın feyzi, bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bela dildendir, ol dildar elinden dadımız yoktur. Gönüldendir şikayet, kimseden feryadımız yoktur.
Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Cuşa gelir dağ ile taş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Her nesneyi kaplar telaş, feryat eder vakti seher. Ol demde gül handan olur, bülbül görüp nalan olur. Ol demde gül handan olur, Bülbül görüp nalan olur, her ehli dil şadan olur. Feryat eder vakti seher, her ehli dil şadan olur. Feryat eder vakti seher. Ol demde zatı kibriya, aşıklara eyler sala. Ol demde zatı kibriya, aşıklara eyler sala. Olan bu sırra aşina, feryat eder vakti seher. Olan bu sırra aşina, feryat eder vakti seher. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Hulusi aşıksan eğer, dur yatma gel vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher. Bak gör ki alem serteser, feryat eder vakti seher.